Yine madem Aziz Mahmud-u Hüdayi'den açıldı, olacak iş ya işte. Ah bir tane daha var burada, bak onu da okuyayım size. Ne diyor koca evliya? Bakmaz mısın yeryüzünde bostana? Bostan ne demek? Sebzenin, meyvenin, salatalığın, domatesin, kavunun, karpuzun ekildiği yer. Bakmaz mısın diyor yeryüzündeki şu bostana? Özünü turab etmiş kendi mestane. Özünü toprak etmiş, boynunu bükmüş, yüzünü de yere dayamış, kendi olmuş mestane. Keyfi yerinde çıtır çıtır böyle verdiği meyvelerinden bütün alem başına toplanıyor. Bir hıyar çalsam oradan diye. Bir domates koparsam mis gibi kokuyor diyor. Evet kokar. Yüzünü sürmüş toprağa, özünü türab etmiş kendi mestane. Burada alçak olan bu dünyada, orada üstüne. Kim burada nefsini alçak görürse, edebini takınırsa ebedi alemde üstün olar. Gel gönül topraktan alçak olalım. He, yukarıda bir şeyin bittiğini gören var mı içinizde? Parmak kaldırsın bana. Yediğiniz, giydiğiniz, içtiğiniz, kullandığınız, hatta makinanıza, demirinize, tenekenize, bilmem neyinize kadar her şey ayaklarınızın altındaki topraktan değil mi? Kıymetini bilmez bütün gün ezersiniz. Üstünde tepinip durursunuz. Yetmiyormuş gibi üstüne pislersiniz. O da olmadı arada bir bir de tükürürsünüz. Gene sesini çıkartmaz. Şu sabra bak, şu kemalata bak. Kırılmaz, üzülmez, incinmez. Sen bana böyle yapmıştın demez. Her sene, her zaman vakti geldiğinde sebzesini verir, meyvesini verir. Seni beni üstünde taşır. Sonunda yediğin her naneye rağmen bağrını açar, seni de içine alır. Kendinde yok eder. Gelin, gönül topraktan alçak olalım. Alçaklık dediğin bir iyi şeydir. Erden evliyadan kalma bir huydur. Toprağı sorarsan atası nurdur. Gel gönül topraktan alçak olalım. Bir bak hele. Alçaklık dediğin iyi bir huydur, iyi bir şeydir. Erden evliyadan, er dediği Allah'ın kulu Adem'den ve Adem'in vekili evliyadan kalma bir huydur. Toprağı sorarsan atası nurdur. Resulullah'ın nurundan yaratıldı. O nur dahi Cenab-ı Allah'ın nurundan yaratıldı. Yerler gökler, gel gönül topraktan alçak olalım. Toprak iyi dedi. Hak onu övdü.
Erenle evliya topraktan geldi. Kulunun nasibin topraktan verdi. Dedik ya, gel gönül topraktan alçak olalım. Toprak iyi dedi. Baş üstüne emre itaat etti. Ne denirse hepsini kabullendi. Hak onu övdü. Onun için her şeyi ondan bitirdi. Erenle evliya topraktan geldi. Kulunun nasibini topraktan verdi. Dediğim gibi ne yiyorsak, ne giyiyorsak, ne içiyorsak hepsi topraktan geldi. Gel gönül topraktan alçak olalım. Uzayan ağaçlar göğe değmedi. Sonunda kırılır gider. İstediği kadar yükselsin. Dik durur. Öyle der Evliyaullah. Oğlum kavak gibi olma. Kabak gibi ol. Aman efendim o ne demek demişler. Görmez misin kavağa yirmi metre boyu var da fındık kadar meyvesi yok. Bütün yaz sadece hışırtısı, kışın da yaprağı. Kabaksa parmağım kadar dalı var. Aha bu kadar meyvesi var. Yüzünü toprağa sürdüğü için, kökü toprakta olduğu için, boynunu büktüğü için Cenab-ı Allah meyvesini bile, koskoca meyveyi bile toprağa taşıttırıyor. Sen madem bu kadar tevazu sahibisin, senin yükünü de toprağa taşıttırırım diyor. Onun için çok yükü olanlar, çok sıkıntılı olanlar yok ol. Kır gururunu, kibirini, enaniyetini, benliğini. Uzayan ağaçlar göğe değmedi. İblis benlik ile menzil alamadı. Başına ne geldiyse benliğinden geldi. Ben biliyorum, ben ediyorum, ben en güzelini yaparım. E yap gör. Cehennemin dibini buldu işte. Adem ne biliyor ki? Adem daha yeni yaratıldı. Adem şuradan da topraktan yapıldı. Ben ondan güçlüyüm, ondan kuvvetliyim. Oo neler söyledi. İster bunu sesli söyle, ister bunu sessiz söyle. Sesli söylersen sesli şirk, sessiz söylersen gizli şirk. Ama ikisi de şirk yani. Cenab-ı Allah onun için samet ve basir. Hem duyuyor hem görüyor hem de hepsini biliyor. Kimden neyi saklıyor? Yoksa dönerim öbürküne ne dedi? Bak burada bir önceki ilahiye dönersem ne dedi? Sen seni ne sanırsın? Faniye dayanırsın. Sen kendini belki bilmiyorsun içindeki hastalıkları. Ama bu hastalıklar var. Topraktan gayriye nazar kalmadı. Gel gönül topraktan alçak olalım. Evet, dönüp dolaşıp hep toprağa nazar kaldı. Ne güzel hava diye dünyanın her tarafında söylüyorlar. Ya Rabbi bu ne güzellik diye bağa, bahçeye, bostana, şelaleye, dere boyuna, tarlaya, dağlara, denizlere, her tarafa söylüyorlar. Toprağa. Pir sultanım, topraktandır nazarım. Elim alıp aşk kitabını yazarım. Ne ararım dağda taşta gezerim. Gel gönül topraktan alçak olalım.
Cenab-ı Allah hakikaten hepimize ilahi bir idrak ve anlayış versin. Bütün işin manası bu ya. Başka hiçbir şey değil. Oldu olacak ilahiden gidiyoruz. Ama onu da koyalım buraya. Gelelim şimdi buraya. Dervişlerin maksudu. Demin söyledi derviş. Benim kitabım hazır. Sohbet burada da bu da sohbet. Dervişlerin maksudu. Neymiş dervişlerin maksudu? Söyleyeyim bakayım. Adam gümbür gümbür söyledi. Hem de tef çaldı. Oynuyor oynuyor söyledi. Dervişlerin maksudu. Siz de hepiniz el çırptınız, el çırptınız, haberiniz yok. Ne oldu? Eşek gitti, keyfi oldu. Şimdi onu sana anlatayım bak o nedir. Şah Hazne Kadasına Sırrı Aliye zamanında diyor. O zaman tabii yüz sene önce. Dervişler gariban, fukara. Tekkelerde de zaten bir çorba çıkar. Başka bir şey çıkmazdı. Zaten fakirlik de vardı o zaman. Sen nerede bulacaksın benim tekke gibi böyle dört çeşit yemek çıkacak? Adam soruyor bugün turşu yok mu diye. E, var diyoruz, hemen acilen yetiştiriyoruz. Turşusu da geliyor. Helva soruyor. Geçen birisi gelmiş, Bağdat hurması var mı demiş. Allah'tan varmış. O gün de getirmiş bizim Şuayb. Bizim sofrada çıkartıp önüne koyunca keramet gibi olmuş. Vallahi demiş, dergahta ne ararsak var. Halbuki buzdolabı bomboş. Açtığın zaman içinde bir şey yok. Buzdolabı da orada duruyor. Yemek yapan yok, pişiren yok ama hiç kimse de aç değil. Herkes de yemek yiyor. Aşevi. Aşçımız var mı? Çavuş. Aşçı yok. Nasıl aşevi? Her geleni de yediriyoruz yani. Ondan sonra diyorlar keramet nerede? E Allah senin gözünü kör etmişse ben ne edeyim ya? Kediler, köpekler bu kapıda aç kalmıyor. Sen onu göremiyorsan, senin gözün bu kadar kör olmuşsa ben sana ne edeyim? Şeyhim diyor keramet göster. Niye göstereyim ben sana? Sen olan kerametin farkında değilsin. Hasılı o derviş diyor, düşündü, taşındı, açlıktan canım çıktı, takatım kesildi, gücüm kuvvetim de kalmadı. Şu Şah-ı Hazne dedikleri zat diyor, büyük evliya, tekkesi de büyük, müritleri de fazla. Gideyim demiş, birkaç gün o dergaha misafir olayım da orada et vardır, helva vardır, güzel tatlılar vardır, birazcık semiririm demiş. Yani nefsim ölmekten kurtulur. Sevine sevine, kendi zayıf, eşek zayıf, zor yürüyorlar zaten, ikisi bir dergaha gelmişler. Şimdi sen nasıl arabayı kapının önüne park ediyorsan, eskiden dergahlarda da sofi vardı görevli. Şimdi bizde aşçı bile yok ama o eşeklere bakıyordu. Hem samanını veriyor hem yemini veriyor. Ahıra sofiye eşya teslim etmiş. Geliyor içeri, sofraya geliyor. Aman Allah'ım, baksa ki orada da bulgur çorbası. Uh demiş, anasını sattım. Dergah büyük, şeyh büyük diye geldik. Burada da bulgur çorbası, canımız demiş açlıktan çıkacak. E ne yapayım demiş, bu kadar yol geldim, bari bu gece burada misafir kalayım. İçiyor çorbayı, girmiş içeri abdest falan tazelerken Ahırdaki dervişler konuşuyorlarmış ikisi birbirinde. Bizim İsmail'le Aydın Çavuş'un arada bir muhabbet ettiği gibi bir de araya Gökhan karışırsa muhabbet ediyorlarmış. Demişler ki ya biz de günlerdir canımız çıktı çorba içmekten, yani ne olacak bu halimiz falan derken birisi demiş ki ya satalım eşeğe, şu eşeğe alalım demiş biraz et, bulgur, pirinç falan böyle helva, mum alırız demiş. Bir bayram ederiz demiş. Olur mu demiş lan günah, Sofi'nin eşeği satılır mı? Ya demiş Sofi de zaten aç. Adamı da çağırırız. O da misafir olur. O da yer. O da keyif eder. Ertesi günü anlatırız olayı falan derken olurdu, olmazdı, günahtı, haramdı derken canım ne olacak demiş, bir iyilik yapıyoruz yani sonunda. Bizimkilerin fetvayı verdiği gibi satıyorlar dervişin eşeği. Alıyorlar iki kilo et, birazcık helva, mum aydınlatmışlar, ışıkları yakmışlar, eti kavurmuşlar. Akşam olunca da eşeğin sahibi dervişe de seslenmişler. Demişler Sofi bu akşam demişler keyif edeceğiz içeride gel. Sen de buyur yani yemekten ye falan. Ulan demiş gördün mü? Büyük evliyanın sofileri de büyük oluyor <laughs> demiş o da. Hani adamlar beni ete davet etti ya. Yoksa neyse geliyorlar. O sofra kurulmuş, eti yiyor güzelce. Helvayı da yiyorlar. Tabii karnı doyunca hepsinin keyfi gelmiş. Şimdi o muzur sofilerden biri çavuş gibi olanı bakınıyor ya bir ilahi söylesek falan, ilahici de yok. Muhabbet olsun diye başlamış. Eşek gitti, eşek gitti diyor. Ama öbürküler de İsmail ona uyuyor, öbürkü ona uyuyor derken bizim eşeğin sahibi de haberi yok. O da başlamış. Eşek gitti, eşek gitti. Hepsi cezbelenmişler. Güzel muhabbet. E ondan sonra gecenin bir vakti olunca demişler tamam hata gidelim yatalım. Herkes gidiyor yatağına. Uyuyorlar. Sabahleyin kuşluk vakti derviş namazdan sonra abdestini almış, namazını kılmış. Ya demiş yeter bu kadar misafirlik, eti de yedik. Ben demiş hayvanı eşya alayım da gideyim. Geliyor ahıra selamun aleyküm aleyküm selam. Demiş benim eşya verin. Ne eşya? Ne demek ne eşya? Ben buraya demiş eşekle geldim ya, ya gelmedim ya. İyi demiş kardeş dün akşam oynadık ya cezbelendik ya eşek gitti eşek gitti. Sen de cezbelendin sen de bizimle beraber değil. Eyvah demiş ya gidin o eşek bizim eşek miydi? Subhanallah. Sözümüz meclisten dışarı. Deminden beri söylüyoruz bak dervişlerin maksudu. Hepimiz cezbelendik, bağırındık, çağrındık. Bir kere de böyle yavaş okuyalım bakalım neymiş dervişlerin maksudu. Aşıkların matlubu, zikirlerin mahbubu, La ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yok. İnanın çok acı. Şimdi bunun arkasından sormak lazım. Sen Rabbini gördün mü diye. Herkesin heykeli dikilecek. Bu ne biçim laf diye. E, Hazreti Ali Efendimiz buyurmuyor mu kardeşim? Ben görmedim Rabbime ibadet etmem diye. Peygamberin halifesi bu da, damadı. Resulullah gidip Rabbini görmedi mi Miraç'ta? He? Okun yayı kadar birbirine yakın olmadı mı?
E doğru. Onların yaptığına bak, bir de bizimkine bak. E ama bize aldattı. Kim aldattı? Hanım aldattı, çocuk aldattı, dünya aldattı, iş aldattı, aş aldattı. E ayet-i kerimede Cenab-ı Allah buyurmuyor mu? Sizin mallarınız, hanımlarınız, çocuklarınız sizler için birer imtihan vesilesidir. Sen niye aldandın? Dervişin maksudu, eğer dervişsen la ilahe illallah. Aşıksan matlubun la ilahe illallah. Zakirsen zikrin, mahbubun, sevgilin, aşkın la ilahe illallah diyor. Başka yok. Bak peygamberi de çıkarttı aradan ha. Koymadı öyle hiç kimseyi. Levh-i mahfuz kalemde. Levh-i mahfuzda ve kalemde. Muhammed'in özünde. İki cihan alemde la ilahe illallah diyor. Allahu Ekber, bir bak hele. Sözlere bak. Levh-i mahfuzda bütün ilk senaryonun yazıldığı o büyük kitapta muhafaza edilmiş olan da Resulullah'ın özünde, nurunda, iki cihan alemde, dünyada, ahirette, bütün her şeyin içerisinde la ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yok. Halkayı zikre otur. Gel bakalım. Halaka. Aşk badesini doldur. Zikrin eftali budur. La ilahe illallah. Tevhid kalbin cilası. Çekersen tevhidi kalbin cilalanır. Zikir de öyledir. Bütün eftal zikir ayettir. Fa'lemennehu Kur'an-ı Kerim'de la ilahe illallah. Bütün tarikatlarda, kırk iki kolda da menzil la ilahe illallah'a ulaşmaktır. E hala adam ona ulaşamamışsa, muhtelif esmalarda kalmışsa, e kusuru kendinde arasın. Aş o yolları, geç bu dağları, bayırları. Siler kalplerden pası, razı olur Mevlası. La ilahe illallah. Eğer bunları anladıysan şimdi iyi dinle. Dört kitabın manası, aşıkların Mevlası, budur işin esası. La ilahe illallah. Hadi şimdi bir daha söyleyin bakalım, bunu bir dinleyelim hep beraber. Allahu Ekber.